Şu anda dünyada geçen işte 2 hafta önceki yayında da konuşmuştuk. Altın savaşları var resmen. Yani ne kadar insan, altınlar ne kadar, bunu merkez bankaları için söylüyorum tabii. Ne kadar kuvvetliyse, ne kadar stokları yerindeyse, ne kadar bununla ilgili hazırlık yaptılarsa bu rampaya çıkmak için. Çünkü önümüzde bir rampa var belli yani, küresel bir sıkıntı, jeopolitik bir problem bizi bekliyor. Bizi derken dünyayı bekliyor.
Evet.
Bunu yaparken de en azından insanlar gerçekten hazır bir şekilde merkez bankalarının bununla ilgili hazırlık yapıyorlar. Şimdi altında düşme var. Ya kardeşim Allah'ını seversen. Haber yapıyorsun. Haber yapıyorsun, bari bir halta yarasın yaptığın haber. Yani insanları paniğe sevk etmekten başka hiçbir halta yaramıyor. Tıklayın, bilmem neniz bilmem ne olsun. Bakın altını görün, üstten mi göreceksin? Bırak kardeşim bu işleri. Ya dünya, dünya diyorum bak dünya. Dünya şu anda merkez bankaları harıl harıl hala altın topluyor. İnan bana bak Trump ya, Trump. Trump denen Erşan Kuneri biliyorsun, o bizim Erşan Kuneri.
Evet.
Tamam mı? Trump adam, bak adam dün diyor ki ben diyor istesem dolarla yo-yo gibi oynarım diyor. Tamam mı? Bunun Türkçe meali o anda bir patlatıyor altını. 2 akşam önce gümüşte düzeltme yapmak istediler. Gümüş çok sert bir düşüş yaptı gece vakti. 900 milyar dolara yakın bir işlem döndü terse bir anda. Sonra yapamadılar. Çünkü bir sebep yok ortada. Düzeltmek için bir sebep yok. Ondan sonra pıt geri döndü aynı şekilde şeye nedir? Terse döndü, gene aynı yerden kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi burada rakamları boş ver. Bak rakamlar hiç önemli değil. Rakamlara takılmıyorum. Bak hiç zerre takılmıyorum. Altın indi, çıktı, boş ver. Biz neyle şu anda boğuşuyoruz kıymetli dostlar, kıymetli izleyenler? Jeopolitik problemlerle uğraşıyoruz. Altın bu noktaya nasıl geldi? Gümüş bu noktaya nasıl geldi? 1, Trump yüzünden geldi. 2, savaşlar yüzünden geldi. 3, Orta Doğu'daki kaynama yüzünden geldi. 4, doların alternatifi BRICS ülkeleri altına dayalı bir para bulma hevesi içerisinde, bir ödeme aracı bulma hevesi içerisinde. Bunun için altını kırbaçladılar bir güzel, ondan dolayı geldi. 5, bu dünyada yaşanan şu andaki jeopolitik bu riskler ve savaş, kaos ortamını gören vatandaşlar, her ülke vatandaşından bahsediyorum, kendini güvenli liman olan altına park etti. Bunlar altını bu noktaya getiren hususlar. Şimdi ben sizlere soruyorum. Şimdi ben bir iktisatçıyım. İçinizde belki finansal okuryazarlığı olan vardır, olmayan vardır, olmak zorunda da değil kimse. Ben şimdi soruyorum. Bu şartlardan hangisi ortadan kalktı ki altın düşsün?
Hiçbiri.
Doğru.
Trump başta duruyor.
Değişen hiçbir şey yok. Evet.
Trump başta duruyor. Japonya'nın ekonomik krizi kapıda. Rusya ile Çin hala BRICS ülkeleri hala altını bir şekilde altına dayalı bir ödeme aracı çıkarma peşinde. Hala Orta Doğu kaynıyor. Hala Suriye, hala Grönland. Sürekli olarak yeni bir gündem, yeni bir saçmalık, yeni bir zırva. Bunların olduğu yerde sen altın güvenli liman. Şimdi kimse aptal değil. Bak kimse aptal değil. Herkes dünyadaki Merkez Bankası'nın alımlarını, ons değerlerini tek tek tek, millet deli olmuş. Bak bir tane <laughs> çok sevdiğimiz bir esnaf bir kardeşimiz var. Alışveriş yapıyorum oradan sürekli. Bir bakıyorum geçerken, şimdi dışarıdan da gözüküyor şey dükkan, kasanın orası. Ulan ekran açık önünde şey yapıyor sürekli. Böyle bir ekran gidiyor. Bakıyorum nedir bu dedim. Altına bakıyorum abi, altın aldım. Oğlum altın böyle bir şey değil ki dedim. Altın böyle bir şey değil. Altın borsa gibi. Böyle sürekli olarak kontrol edecek. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Lan ne olacak işte? Çeyrek altın 13 bin lira olmuş. Yani neyine bakacaksın? Anladın mı?
Daha ne?
İnsanların bak bir panik, bir düzeltme de gelecek. Bak düzeltme gelir. Kar satışı gelir. Altın böyle bir yeni gelin gibi bir süzülür. Aşağı doğru bir yaylanır. Ama katil gibidir. Gördüğü noktayı asla unutmaz. Onun için ben insanları paniğe sevk etme, altın tarihinin en büyük, ulan hayatınızda böyle bir altın rakamı mı gördünüz? Tarihi düşüşten bahsediyorsunuz. Hayatınızda böyle bir altın rakamı mı gördünüz ya? Ya arkadaş anlamıyorum ya. Hani bir <laughs> çok komik bile. Hani ineği görmedim, bokuna da mı basmadın arkadaş hiç? Yani bu kadar böyle bir şey olabilir mi ya? İnsanları paniğe sevk etmekten başka, insanları böyle taciz etmekten başka resmen. Altında tabak değil, altına düşüyor olabilir. Evet ama böyle bir tarihi şey görüyorum ya şu anda benim önümde ekran açık. Yani gram altının şu andaki fiyatı 7857. 7857. 2 gün önce kaçtı? 3 gün önce 7300. Haftayı kaçta kapatıyor?
Evet.
Nereden baksan %5'lik bir şeyle kap. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Peki Onur, şimdi Erkan demiş ki alım fırsatı bu düzeltmeler demiş. Böyle bir manipülasyon olabilir mi? Çünkü altının işte çok stoklanması, yatırım için çok alınması, yani piyasadan çok alınması hükümetin de işte altın rezervlerinin değerini artırıyormuş falan gibi ya da işte devletin diyeyim. Doğru mu bu?
Evet. Bak şöyle, şu anda bizim canımın içi, şu anda bizim rezervimizin çok ciddi bir kısmı altın stoğundan mütevellit.
Tamam mı? Altının dünyada değer kazanmasından dolayı biz de ülke olarak bir şekilde bundan faydalanıyoruz. Fakat bir tane ileri görüşlü, artık o ekonomi yönetiminin içinde hangisi bilmiyorum, bir tane ileri görüşlü vatandaş, Türkiye şu anda 184 tonluk bir altın borcuna da sahip. Hani yaklaşık olarak bir 12 milyar dolarlık zararımız var bizim bu işten. Anlatabiliyor muyum? Yani sadece stoklarımızla para kazanmıyoruz. Bir de borcumuz var. Borcumuz artıyor. Altın gününe mi girdik? Ne oldu ülke olarak bilmiyorum. En son Finlandiya'da <laughs> kura çekilmişti. Biz üçüncü olmuştuk falan ama. Şimdi şaka bir yana Türkiye'nin artık mevcut durumuyla alakalı olarak stoklarıyla, rezervleriyle ilgili bir problem yok, para stoklarıyla ilgili ama hani problem yok derken emanet ama bizim önemli olan şu anda konuşmamız gereken şey şu, bugün bu yayını açmamızdaki sebep aslında şuydu. İnsanların bir şekilde şu paniğe sevk edilmemesi kardeşim. Altın düşebilir. Altın bir şekilde soluklanabilir. Kar satışları gelebilir. Herkesin bir kafasında bir yer var. O rakamı gördüğü anda satabilir. Bu kadar basit. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bugün dünyada, dünyanın neresine giderseniz gidin, dünyada krediler bu kadar kapalıyken bu kadar ev satışının olmasının tek bir sebebi yastık altındaki altınlardır. Anlatabiliyor muyum? Yani dünyanın neresine gidersen git bu kadar kredilerin makro ihtiyati tedbirler kapsamında bir şekilde kısıldığı bir dönemde bu kadar ev satışı ancak yastık altındaki altınlar ve dövizlerle mevcuttur, mümkündür. Onun için de bizim hakikaten yastık altında çok ciddi bir rakam var. Yani bunu Fatih Karahan da dile getiriyor. İşte yastık altındaki altınlar bir ya kardeşim, evin o altınlarından sorumlu devlet bakanı evin hanımıdır veya evin annesidir, büyüğüdür. Hiçbir annenin <laughs> yastığının altındaki bilezikleri kimse alamaz. Onu söyleyeyim. Hani orada gözünüz olmasın, alamazsınız onu. Hele sizlerin lafıyla hiç çıkmaz oradan. Oğluna vermez ya. Oğlu ölüyorum dese vermez. Benim kefen param der, sütyen bankta tutar onu.
Evet.
<clears throat> Yani bu böyledir yani.
Öyle bir geleneğimiz var, evet.
<laughs> Evet, onun için de hani ne olursa olsun, ne olursa olsun şaka bir yana bizim ihtiyacımız olan şey şu.
<laughs>
Biz bir şeyi doğru gerçekten tespit edebiliyor muyuz? Önemli olan o. Bugün boş verin ya, fiyatları görmeyin kardeşim. Jeopolitik riskler altını yukarı çıkartır. Bu kadar basit. Demin ne saydım size? Altının buraya gelmesine sebep Trump. Sebep ne? Rusya, Çin.
Sebep ne? Orta Doğu gerilimi. Sebep ne? Bilmem nere işte Grönland'ı alacağım, orayı alacağım. Adam sabah kalkıyor, tamam mı? Adam sabah kalkıyor, Allah'ın dengesi, ayarsızı, saçlar yataktan kalktığı gibi. Ondan sonra diyor ki ben bugün diyor şurayı almaya karar verdim diyor veya Kore'ye şu kadar diyor ek vergi uyguladım. Ya bu düzende altının siz düşebileceğini düşünüyor musunuz? Ki faiz indirimleri de kapıda Amerika'da. Bakmayın pas geçtiğine. Faiz indirimleri de kapıda. Faiz indirimi indiği zaman ne olacak? Amerikan faizinde, mevduatında parası olanlar parayı çekecek, altına yatıracak. <laughs> Amerika'da dolara yatırma diye bir şey söz konusu olmadığı için onun için de götürecek, altına yatıracak. Yani ez cümle şu andaki mevcut duruma baktığınızda panik yapılacak altın yatırımcısı için söylüyorum. Herhangi bir durum söz konusu değil. Ha, işte bana dersiniz ki Trump gitti. Örnek veriyorum. Trump gitti derken adam yarın kalktı dedi ki ya ben dedi Meloni ile dedi. Melanie miydi? Meloni miydi? Neydi o karısının adı? Neydi karısının adı onun?
Meloni.
Ha?
Meloni.
Meloni ha. Meloni. İtalya'daki İtalyan başbakanının adı Meloni değil miydi?
O Meloni, şeyi Melanie.
Meloni peki.
Melanie.
Şimdi ben Melani'yi alacağım.
Biri Meloni, biri Melanie.
İkinci baharımızı yaşayacağız dedi. Ben tatile çıkıyorum. Başkanlığı da bıraktım dedi. O zaman işte altının düzeltmesi için bir sebep olur. O gün altın düşüyor derlerse derim ki ha sebeplerden bir tanesi uçtu gitti. Olabilir. Veya işte dediler ki Çin'le Rusya dedi ki ya rezerv para dolardır. Akılları başlarına geldi. Biz hiç boşu boşuna kendimizi yormayalım. Çalış çalış bir karış. Hiç boşu boşuna uğraşmaya gerek yok dedi. Veya Orta Doğu sakinleşti. Ya sen daha İran'la Amerika arasındaki olayın veya şeyin nereye evrileceğini bilmiyorsun. Adam diyor ki donanmayı gönderdim diyor İran'a. Donanmayı gönderdim. Hala Maduro şeyde duruyor. Maduro. Amerika'da tutsak. Ya bu şartlarla Allah'ını <laughs> seversen dünya bu durumdayken altının düştüğü haberini yapan kim? Bu ileri zekalı vatandaş kimse gerçekten onu tebrik ediyorum. İyi reyting yaptırmıştır.
Şimdi çok soru var Onurcuğum.
<chuckles>
Diyorlar ki görmüşler. Ben mesela sosyal medyada da X'te de çok yorum gördüm altının bu hareketiyle ilgili. Diyorlar ki bu şartlar altındaki altın düşüşte şu anda mesela Muhammed Bey sormuş daha fazla düşer mi diyor. Anlatıyor işte Onur. Arkadaşlar yani bunun böyle bir şey olmadığını. Peki döviz bozup altın alalım mı diye sorarlar. Döviz zaten artık şeyde kaldı, mazide.
Şimdi bak ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bak şöyle bir şey söyleyeyim. Ben şunu yap, bunu sat, bunu al demem. Bunu diyemez de kimse. Yani bu yatırım tavsiyesini hiç kimse veremez. Bu ancak aracı kurumlar, yetkili aracı kurumlar tarafından yönlendirilen bir takım şeyler doğrultusunda yapılacak hamlelerdir. İşte altın satalım, dolar alalım, dolar satalım, altın alalım, ikisini de satalım, gidip ev alalım. Bunlar yatırım tavsiyesidir. Ben diyorum ki orta vadeli planda açıklanan Döviz artış oranları enflasyonun altında seyredecek diyor orta vadeli plan. Dünyada da altına çok büyük bir rağbet var. Dünyadaki merkez bankaları çok yoğun bir şekilde altın alıyor ve ayrıca altının onsu da yukarı yönlü olarak hareket etmeye devam ediyor. Bugün bir 1.26'lık soluklanma yaşasa da. Onun için şimdi kalkıp da ben şunu söyleyemem. Ya şunu alın bu işte anlatıyorum size.
Evet, kararı siz vereceksiniz.
Anlatıyorum yani siz vereceksiniz. Ben kalkıp da yok, yok tabii tabii dolar satın yarın hemen al. Böyle bir şey söyleyemem. Kimse söyleyemez. Söyleyen varsa da dinlemeyin. En az dolar 150 olacak diyenler kadar şeydir yani. Dinlemeyin insanları. Hatırlıyor musun Lale, senle yayın yaptık. Boş ver dedim doları. Biz niye bu noktaya geldiğini konuşalım. Dolar dedim sene sonunda 42-43'le kapatır dedik. Hatırlıyor musun? Senin yayınında.
Evet, evet.
Bir sene önceydi. Bir sene önce dolar 70 oldu, dolar 100 oldu, dolar 500 oldu, dolar 1000 oldu. Kaçta kapattı? 42-43 arasında kapattı.